Yakınlaştırma, görünüm menüsünden yakınlaştır menüsüne tıkladığımız zaman aşağıdaki ekran gelir. Genelde sayfanın kullanıcıya karşı nasıl görüneceği ilgili kısımdır. Evet, burada sol tarafta ilk karşımıza geçen ekran yakınlaştırma etkeni %100 gelir ve bunun yanında diğer seçenekleri de ikisini kıyaslayabilmek için yan yana koymuş olduk. Ve bunun yanında durum çubuğunun sağ alt köşesinde tek sayfa, iki sayfa bir de kitap kipi gibi düğmeler var. Tek sayfa olduğu zaman alt alta birçok ardışık tek sayfaların olduğunu görmekteyiz. Pencerenin sağ alt kenarında bulunan sayfa görünüm düğmelerinde ise ne kadar sayfa varsa hepsini biz yan yana dizebiliriz. İşte bu pencere bu işe yarar. Kitap kipinde ise yan yana iki sayfayı görüntülemek için kullanılan bölümdür. Görünüm düzeninde ise sütunlar, şu sayfaları bir sütun olarak düşünürseniz kaç tane sütunun yan yana gösterileceğini buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, hemen uygulamasına bakalım. Görünüm menüsünden yakınlaştır. Evet, en uygun dediğimiz zaman tamam düğmesine tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi en uygun bir şekilde yerleştiriyor. Eğer kenar çubuğunu da kapatırsak buraya hiçbir şekilde genişliğe sığdırmış oldu. En uygun bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tekrar görünüm menüsünden yakınlaştır. Genişliğe ve yüksekliğe uydur seçeneğine tıkladığımız zaman tamam düğmesine basıyoruz. Gördüğümüz gibi yukarıdan ve aşağıdan rahat bir şekilde görünebilecek şekle dönüşüyor. Genişliğe uydur dediğimiz zaman bizim için sadece önemli olan genişlik. Evet. Görünüm menüsünden tekrar yakınlaştır. %100. Genelde sayfanın ilk açıldığı zaman karşımıza gelen ekran olmuş oluyor. Görünüm menüsünden yakınlaştır. Değişken 20 yapalım ve tamam. Bastığımız zaman tek sayfa haline gelmiş oldu. Bunlar da farklı olarak özellikler kullanılabilir. Gördüğümüz gibi birçok özellik de karşımıza gelmekte. Buradaki düğmelere bastığımız zaman birincisi tek sayfa halinde, ikincisine tıkladığımız zaman ise biraz önceki gördüğümüz gibi birçok sayfanın yan yana geldiği bir pencere gelmekte. Üçüncüsüne tıkladığımız zaman ise sadece iki sayfanın yan yana geldiği bir ekran karşımıza çıkmaktadır.
Evet. Burada nasıl birçok sayfa var. Ben buradaki sayfaların istersem kaç tane sütun olacağını belirleyebilirim. Tekrar görünüm menüsünden yakınlaştır, sütunlar diyelim 3 dediğimiz zaman tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi üçlü sütun halinde sayfalarımız gelmeye başladı.